Hepinize merhaba arkadaşlar. Günaydın herkese. Şu an saat 6.30 ve biz nereye gidiyoruz Eren?
Tura gidiyoruz.
Nevşehir'e gidiyoruz. Karanlıktan dolayı kalitesi videonun düşük olabilir.
Karanlık yollardan geçtik.
Kusura bakmayın. Let's go. Gözüm kör oluyor flash'tan arkadaşlar. Bakın ne kadar özverili bir YouTuber'ım.
Oğlum çakal mı lan?
Tilki lan. Nerede lan?
Sonra baktım kedi gibi de duruyor.
Bu da şey oldu la. Hani Nova Prospect açı video cin var cin var diyor. Yok hiçbir şey ortada ya. Biz de tilkiyi göremedik. Neyse.
Ben gördüm lan, gri bir şeydi. Çok güzel koşturuyordu.
Arkadaşlar şimdi bize kahve dağıttılar. Bir de şurada poğaçalarımız var.
Ben sevdim.
Neyi sevdin kardeş?
Servisi.
Bak şu sound'u dinler misiniz? Afiyet olsun. Kral kaç senedir yollardasın?
Yeni başladım.
Yeni mi başladın?
Çok iyi.
O da iyiymiş.
<laughs> Biz de yeni başladık geziye.
Nerelisin abi?
Buralıyım.
Devam.
Şimdi aslında tarihi açıdan bakacak olursak, şimdi Kapadokya'nın bir tarihi yönü var, bir de coğrafi yönü var.
Ne yapıyorsun ya?
Veya
Güvercinlik Vadisi'ndeyiz arkadaşlar.
Güvercin Vadisi.
Neredeyiz şu an Eren Baba? Burası Güvercinlik Vadisi diye geçiyormuş. Güzel güzel güvercinler var gördüğünüz de gibi. Vadi aşağısı. Milattan önce 500 yılında buraya güvercinlerin gübresinin faydalı olduğunu öğrendikleri zaman bunları çiftlik haline getirmeye başlamışlar. Ve şimdiki gördüğünüz yerde Güvercin Vadisi diye geçiyor.
Aşağıda boşluklar var. Boşlukları göster.
Güvercin Kalesi. Güvercin Kalesi ne alaka? Güvercin çiftliğinde de fotoğrafları çekindiğimize göre devam edebiliriz. Vadi hakkında yorumlarını alayım hemen hızlıca.
Ben beğendim. İlk defa geldim. Yani memlekete giderken uğruyordum ama beğendim şahsen. Çok güzel vardı. Güvercinleri de çok güzel.
Arkadaşlar burada bir kofik bulduk. Şşt.
Her şeyi video çekerdim.
Kofik ya. Şimdi nereye geldik Eren Paşa?
Neydi kalenin adı?
Uçhisar Kalesi.
Uçhisar Kalesi. Kusura bakmayın, B12 eksikliği biraz fazla.
Burada zamanında Ertuğrul Gazi Savaşı.
He kardeşim, burası Bursa anasını satayım.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere burası mükemmel bir manzaraya sahip. Gördüğünüz şu ileri taraf biraz önce geçtiğimiz Güvercinlik Vadisi. Burası da kalemiz. Kaleye tırmanmamaya karar verdik.
Abi çok güzel be.
Gördüğünüz gibi ben de pofuduk oldum biraz. <laughs> Çok soğuk arkadaşlar. Şöyle bir poz alalım gel.
Üşüyorum.
Ya Erhan kardeşim bugün de bize mağaranı gezdirmiş. Ben de gezdireceğim size şimdi mağarayı. Burada ben yaklaşık 15 senedir yaşıyorum. Bizim zamanımızda buralar hep düzlüktü. Sonradan oydular buraları. Bizim oğlanlar yaptı burayı, ben de dedim ne yaparsanız yapın.
Abi alt katta kim oturuyor?
Alt katta benim ana oturuyor. Ara sıra ziyarete gidiyorum. Mağarada yaşamanın tek sorunu internet sıkıntısı. Ya bir de uyanınca zaman kavramını bilmiyorum. Çünkü zaman kavramı hala primitif. Şöyle devam edelim.
Abi herhalde buraya çıkmak yorucu.
Buraya çıkmaya yorucu, her gün geliyoruz burada olmuyor. Burası eskiden benim oğlanlar çalışıyordu. Devam ettirmediler. Sonra ben burayı tuvalet yaptım. İşte orayı çekmeseydin o iyi olurdu ama. Bura evin en iyi penceresi, manzarası çok güzeldir. Tam açıklıkta görürsün manzarayı. Devam edelim. Burası normalde burada halı oluyor. Halıyı seriyoruz. İşte biliyorsunuz orta çağ yaşantısı. Düşmanlar uşak düşüyorlar aşağı. Aşağıda normalde böyle mızraklar var. O da düştüğü anda basınç plakasıyla açılıyor. Yani iyi bir koruma yöntemi. Evin kapıları zaten hep korumalı. Devam edelim. Geçen kumu erittik, cam oldu. Camı bulduk. Camı bulunca dedik pencereleri bari camlayalım. Gördüğünüz gibi buraya yeni yeni camlar yaptık.
Camlar gelmiş abi de. Ne zaman koydular bunları?
Bizim oğlan ateşi yaktı. Şu aşağıda sahil var. Yaktı ateş, oradan bir kum getirdi. Ateşe kumu attı söndürmek için. Bir baktık kum eridi. Kum eriyince baktık böyle sılımsı bir şey oluyor. Abi ne oldu? Biz de şaşırdık. Vallahi en son ateşi bulduğumuzda bu kadar şaşırmıştım. Neyse. Yatak odasında göstermeyeyim. O kadar da bizim mahremimiz olsun. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi neredeyiz? Yine dediğimiz gibi Uçhisar Kalesi'ndeyiz. Eldivenleri aldım ellerime. Bu arada gerçekten kötülemek istemiyorum ama esnafa dikkat edin. Aynı eldiveni bir dükkan yukarısında 300 TL'ye fiyat biçti bize. Aşağı tarafta bir dükkan aşağısında çok teşekkür ederim yaşlı bir amca 100 liraya verdi.
Amcanın dükkanını göstersene.
Biraz insan olabilirsiniz bence.
Belki sen göster.
Olamaz mısınız?
Neyse. Devam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2. Dünya Savaşı'ndan kalma askerlere benzedik. Şu anda ATV'mizin üstündeyiz. ATV tanıtımı.
Tanıtımı.
Burada N, R ve sinyallerimiz var. Gaz pedalımız. Şurada bir galiba ne olduğunu bilmediğim bir alet. Burada da Eren var. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma mükemmel bir subaya benziyor. Çok iyisin. ATV turunda da çekeceğiz zaten video. Güzel olacağını düşünüyorum.
Tane kazaya şahit olduk. Bizim gruptan da düşüp kolunu kıran oldu.
Çok kötü gözüktüğümün farkındayım ama devam edeceğiz. Go on. Okay.
Okay, alright.
Şimdi çalıştıracağım ATV'mi. Artık benim bu arada. Satın aldım. Anlık. Babamın parası çok. Sıkıntı yok. Devam. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ben gidiyorum. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi turdayız. Piyadeler yolda. Arkadaşlar ekip toplandı. Reis merhaba. Nasıl hissediyorsun?
Teşekkürler. Bomba gibiyiz bugün, akıyoruz.
Niğde Gezi platformuyla beraber geziyoruz. İşte bu. Evet arkadaşlar, burası Iğdır'ın meşhur bir köyü. Gördüğünüz üzere mükemmel bir ortam. Fazla rüzgar var.
Ondan dolayı sesi iyi gelmeyebilir.
Büyük ihtimalle bu videonun çoğu yerine altyazı ekleyeceğim. Çünkü duyamayabilirsiniz. Şöyle manzarayı göstereyim size. Gördüğünüz gibi burada ATV'lerimiz var. Tamam, merhaba, nasılsın?
Teşekkürler YouTube.
Aynen. Yani bir little little. Aynen. Çekmemde mahsur var mı?
Yok yok, istediğin kadar çek. Çek.
Kral.
Herkes çek. Şunu da çek.
Ya o zaten şey, Marsupilami gibi. Buna hiç güvenmiyorum bu arada ama bir şeyler yapacak inşallah. Yapacaksın mı?
İnşallah.
Yapmasın bir şeyler. Sevdim.
Zaten kafam çalışmıyor, döveceğim ha.
<laughs> Arkadaşlar gidiyoruz.
Gidiyoruz baba.
Basma.
Karışmayın bana.
Arkadaşlar Eren basınca ben çok korkuyorum. Aa! <laughs> Azer Bülbül babayla devam. Otobüste kufi açtırmaca. Arkadaşlar şimdi yolumuzun üstünde Ankara Restoran diye bir yere geldik. Burada açık büfe yemek var. Çok güzel yemekleri var harbiden, doydum yani. Doydun mu kardeş?
Doydum elhamdülillah.
Burası da restorantın manzarası. Bence çok güzel. Zaten burada her yer manzara genel olarak. Cam bir terası var. Mükemmel. Burada Eren fotoğraf çekiniyor.
Vay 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 vay, beyimiz de gelmiş. Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Kişi başı ücretiyle çalışıyorlar. Açık büfeler ve çok güzeldiler bence yemekleri. Sence güzel miydi?
Giderleri vardı ya, ben beğendim.
Yani fiyatının ne deri diyelim. Fiyat performans.
Evet, gerçekten
Eğer bizim geldiğimiz gezi rehberiyle gelirseniz siz de büyük ihtimalle buraya uğrayacaksınız. Haberiniz olsun. Güzeldi yemekleri. 10 üzerinden 8.
8,5.
Ortalama 8.25'te uğurluyoruz. Görüşürüz. Şöyle devam ediyoruz. Çarpılmadan karşıya geçebilirsin. İyi hissedeceğim. Emrah Baba ile şimdi bir muhabbet sohbet yapacağım. Seviyorum. Yine ben. Özledin mi beni?
Evet.
Tanıdık mı bura?
Bilmiyorum ki.
Sen normalde buraya gelmiyordun herhalde.
Ben bayağıdır gelmiyordum. Bunlar hep buraya geliyor.
Sen nereye gezdiriyordun?
Bizimki yabancı ya. Yabancı olunca değişik oluyor.
He. Arkadaşlar şimdi nereye geldik? Çömlekçi Kezali varmış. Oraya geldik. Ne yapacağız? Çömlek yapacağız. Abi sen mi yapacaksın çömleği? Biz seni öne sürelim o zaman. Olur mu?
Tamam kanka.
Ama üstün başın batarsa karışmayız.
Senin YouTube'un sağ olsun.
Adam Galatasaray maçını şuraya koyacak, orada çömlek yapacak.
Olur.
Olur, çok güzel olur.
Şimdi yapılışını falan da çekeceğim sizlere. Hadi bakalım.
Aslında o dönemde de aynı düşünüyorlar. Kadın kasabada halısını satsın, adam kasabada çömleğini satsın, eve daha çok para gitsin, çoluğuna çocuğuna daha vitaminli alsın. Ama günümüzde maalesef çömlek ustalarına kız vermiyorlar. Çünkü kız alan bütün gözü devlet memurunda. Bu yüzden çoğu ustalar artık bekar. Kız istemeye gidiyoruz böyle tanıdıklarımıza. Kocaman adam olmuşsun hala çamurla mı oynuyor diyerek bu işi yapıyorlar.
Bak gösteriyorum. Yukarıdan böyle yavaş yavaş aşağıya doğru, aşağıdan da yukarı doğru. Evet, bravo. Evet, çok güzel. Tabanından biraz da aman diyeyim, sıkı tut.
Çocuklar
Tabanı. Evet, ileri doğru kes. Evet, tabanından tutup havaya kaldırabilirsin. Arkadaşının boynundan şöyle tut. Duvara yapıştır onu. Evet, bravo.
Şimdi gördüğünüz üzere sanata kocaman bir delik açtı. Evet, bravo. Tekrar yüksek bir alkış, bravo. Bu taraftan geçelim.
Ama şunu demeyi unuttuk. Sularımız kesik.
Aa, evet. Öyle bir sıkıntımız var.
Valla Yusuf biraz güzel, Yusuf ver ya.
Üstüne sil, bir şey olmaz saçına üstüne.
Yo yo, eteği gibi şey yapma.
Bizim eteğimizi niye kirletiyorsun?
Eteği yeni yıkadık daha 8 sene oldu.
<laughs>
O da yağmurda yıka.
Arkadaşlar bu gördükleriniz obsidyen ve obsidyenin ne olduğunu Eren bize açıklayacak şimdi.
A few moments later.
Eren açıklayamadı arkadaşlar. Ben açıklayayım. Gördüğünüz obsidyen yanardağ patlaması sonucu olan lavların ani bir şekilde suyla karışmasıyla oluşan donmuş bir aslında magmadan akan bir lav aslında. Şu an elimde tuttuğum zamanında aktif bir volkandan oluşmuş ve ani olarak suyla tepkimeye girmiş bir ateş aslında. Ve antik çağlarda baş ağrısına iyi geldiği düşünülüyor. Şu anda da pazarlama yöntemi aynı şekilde.
Peki bu ne kadar lan?
Arkadaşlar şimdi Kızılırmak Sallanan Köprü'deyiz. Şu andaki trafik köy trafiğindeyiz. Birazdan İstanbul trafiğine gireceğiz. Şimdiden yoğunluğa <laughs> giriyoruz.
Harbi lan.
Hazır mısınız? 2 dakikaya İstanbul trafiğindeyiz. Karşıya bir saatte geçeriz.
Abi buradan geçiyor.
Boğaz Köprü gibi bir yer bu da. Şöyle yoğunluğu göstereyim. Tabii herkes fotoğraf çekinmek istiyor doğal olarak. Burada yürümeye korkanlar falan var. Anlamıyorum. Neden korkarlar? Çok güzel bir ortam var bu arada. Kazlar, ördekler. He, konuş anlat.
Ya ben şeyi özlemini duyuyorum şu an, Göksu Nehri'ni. Kızılırmak ve Asma Köprü şu an benim Silifke'mdeki Asma Köprü ve Göksu Nehri'ne benziyor. Bir hasret geldi içime.
Fotoğraf çekinmeyecek misin sallanan köprüde?
Oğlum ben niye çekileyim? Benim Silifke'de de çekilebilirim ben ama.
O zaman tamam, devam edelim.
Ya sadece...
What did you do?
Evet, var mı dondurma isteyen arkadaşlar? Alsana Keloğlan, belki neşeni yerine getirir. Saçını değil kucağı tutacaksın abi. Allah'ım yarabbim, kucağı parçaladı ya. Teşekkür ederim. Yalar mısın? İki alana bir bedava. Yalıyor bir de ya.
Arkadaşlar şu anda Kızılırmak Amanos'ta sallanan köprüden geçtik Eren'le beraber. Dondurmanın zamanı olmaz. Bunu insanlara anlatmaya çalışıyorum ama anlamıyorlar. Hastayım. Bence hastalığımı da geçirir bu. Devam. Arkadaşlar yemek vereceğim vaadiyle hepsini çağırdım ve kandırdım. Ben kötü bir insanım.
Evet arkadaşlar, bir gezimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün çekebildiğim kadar video çektim. Eğlenceli anları paylaşmaya çalıştık sizinle ve Eren'le beraber.
Umarım siz de beğenirsiniz, eğlenirsiniz.
İnşallah öyle umuyoruz. Şu anda işte biraz önce de gördüğünüz gibi sallanan köprüdeyiz. Burada gezimiz sonlanıyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca abone olarak da kanalımızın büyümesine destek olabilirsiniz. Eğer abone olursanız bildirimlerden tümünü seçerseniz her video attığımızda anlık olarak bildirimleri alabilirsiniz. Ve böylelikle videoları ilk olarak siz izlersiniz. Tabii bunu istiyorsanız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Bay bay.